Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videoda arkadaşlar müfredata değinmiştik. Yani içeriğimiz ne olacak, kapsamımız ne olacak, içeriklerden biraz bahsetmeye çalışmıştım. İlk bölümde Git ve GitHub nedir? Bir bununla bir başlayalım. Alt başlıklarımıza değinelim. Versiyonlamaya neden ihtiyaç duyalımdan bir girelim. Sonra versiyon kontrol sistemi nedir? Git bize neler sağlıyor? GitHub bize neler sağlıyor? Git kurulumu, GitHub Desktop nedir? GitHub Desktop'ın kurulumu. Bunları bu video içerisinde hızlı bir şekilde aktarmaya çalışacağım. Öncelikle versiyonlamaya neden ihtiyaç duyalım sorusunu soralım kendimize. Ekranda görmüş olduğunuz bir sıfır, bir sıfır bir, bir sıfır iki gibi versiyon numaraları var. Bizim temelde amacımız kendi iç yapımıza, kendi takım arkadaşlarımıza, şirketimizin bünyesinde yaptığımız geliştirmeleri, bu söylediğim şeyler yazılım özelinde tabii ki, yapmış olduğumuz geliştirmeleri dokümante edebilmek. Dokümante ederken de belli milestone dediğimiz kilometre taşları olarak adlandırabileceğimiz noktalar belirleyebilmek. Mesela bu ekranda görmüş olduğunuz semantik versiyonlama. Yani ilk numara, yani soldaki en baştaki numara bir majör sürümü numarasıdır. Bunu büyük bir değişiklik yapıldıysa, artık uygulama ciddi anlamda altyapı değişikliğine falan gittiyse arttıracağınız durumdur. Ortadaki minör, yani uygulamanın içerisinde yeni metotlar tanımlanabilir, yeni işlevler kazandırılabilir. O zaman arttırırsınız. En sondaki de patch dediğimiz uygulamada bir bug vardır, bir hata vardır. Bunu fixlemişsinizdir. O zaman arttırırsınız. Yani temel olarak versiyon aslında versiyonlama bu şekilde yapılıyor. Buna da semantik versiyonlama deniyor. Farklı versiyonlama türleri var ama konunun kapsamını aşmamak için bundan biraz bahsedip devam edeceğim. Şimdi kullanıcıya siz versiyonlama ile birlikte gittiğiniz zaman şunu diyebiliyorsunuz. Belli periyotlarda iki haftada bir olur, ayda bir olur. Yaptığınız geliştirmeleri yayınladığınızı düşün. Kendi iç ekibinizin bir kullandığı uygulama da olabilir, dışarıya açılmış bir uygulama da olabilir. Şunu yapmış oluyorsunuz. Benim versiyon birdeki hali hazırda altyapım buydu. Bazı değişiklikler yaptım, bug'ları fixledim, yeni metotlar ekledim ve bunun en son hali mesela versiyon bir nokta bir nokta sıfıra döndü. Diyebiliyoruz ki bu aradaki geçişlerde de tabii ki changelog dediğimiz dokümantasyonunda değiştirmeniz ve eklemeniz gereken şeyleri yaptıktan sonra yayınladığınız kısımlarda şunu diyebiliyorsunuz. Benim versiyon bir ile bir nokta sıfır nokta bir arasındaki farkım şudur. Bunları bunları düzelttim, bunlar hatalıydı, bunlar yapıldı gibi kendi iç yapınızda detaylı bir dokümantasyon yapabileceğiniz gibi dışarıya da özet bir dokümantasyon verebilirsiniz. Böylece bu elinizdeki yazılımın, ürünün aslında yaşam döngüsü diyebileceğimiz, yani hayatı boyunca, o kullanımı boyunca ilerleyeceği tüm noktaları siz işaretlemiş oluyorsunuz. Böylece herhangi bir problem olur. Bir özellik çıkarttınız. Mesela bir nokta bir nokta sıfırla evet yeni bir özellik çıkarttık. Şunları şunları da yapabiliyor artık bizim uygulamamız dedik diyelim ki. Ama bu uygulamanın o kısmı, o versiyonda yaptığımız değişiklikler bizim işimize gelmedi. Yani hatalara sebep oldu veya beklendiği gibi çalışmadı. Müşteri tarafında bir memnuniyetsizlik oldu. O zaman hızlıca şunu yapabiliriz. Biz versiyon bir nokta sıfır nokta ikiye geri dönüyoruz.
Burada yapılması gereken değişiklikleri, güncellemeleri, eksikleri tamamlayıp öyle çıkacağız diyebilirsiniz. Yani sizin buradaki proje yönetiminizi kolaylaştırmış oluyor bu versiyonlama. Bu şekilde bir özet geçelim buraya. Peki versiyon kontrol sistemi nedir? Şimdi kullanıcılar olarak, yani daha doğrusu developer, geliştiriciler olarak biz ne yapıyoruz? Yazdığımız kodları kaydediyoruz. Belli aşamaları geçtikten sonra da yayınlanmak üzere publishlerini alıp sunuculara gönderiyoruz. Şimdi bu noktada şunu yapabilirsiniz. Ben dosyaları manuel saklayacağım. Yani bir versiyon tutmak zorunda değilim ki ya da bir beni denetlemesine de gerek yok ki diyebilirsiniz. Tek başıma çalışıyorum. Elbette bu seçenektir. Burada ne yaparsınız? Klasörleme yaparsınız. İşte dosyaların hangi dosyalarda değişiklik yaptıysanız bu dosyaların isimlerini kenara not alırsınız. İçinde değişiklik yaptığınız yerleri kopyalar, yapıştırırsınız bir T X T dosyasının içerisine. Eğer bir problem olursa oradan alıp tekrar geriye kopyalayıp o versiyonla devam edersiniz. Yani dikkat ederseniz burada bir iş yükü var. Gereksiz bir iş yükü var. Siz de geliştirici olarak çok büyük sistemlerde çalışabilirsiniz. Orta ölçekli bir sistemde çalışabilirsiniz. Fark etmez. Hepsinde bu ihtiyaç ortaya çıkacak. Yani siz yazdığınız kodu bir gün içinde yaptığınız işlemleri nerede nasıl yaptığınızı, hangi nedenden dolayı yaptığınızı hatırlayamayabilirsiniz. Yani bunu aklınıza tutmanıza gerek yok açıkçası. Bunları takip eden, istediğiniz zaman istediğiniz versiyona geçiş yapmanızı sağlayacak, hangi tarihte hangi satırı değiştirmişsiniz gibi bütün bu unsurları sizin yerinize takip edip denetleyip gösterebilecek sisteme biz versiyon kontrol sistemi diyoruz. Burada karşımıza iki dal çıkacak. Bir tanesi merkezi versiyon kontrol sistemleri, diğeri de dağıtık dediğimiz versiyon kontrol sistemleri. Şimdi merkezi örnek verecek olursak en bilindiği S V N, dağıtık tarafta da en bilindik Git. Zaten konumuz da Git. Ee, sunumdan okuyacağım. Çok fazla uzatmadan ilk maddeler bile yeterli olacak. Diğer kalan maddeler zaten birbirini tekrar eden şeyler. O yüzden hızlı geçeceğim. Şimdi merkezi tarafına baktığımız zaman tüm bir projeyi bir merkezi sunucuda tutuyoruz. Yani tüm proje bir merkezi sunucunun içinde duruyor. Sizin lokalinizde böyle bir şey yok. Yani bu projenin yedeği diyebileceğimiz tarzında bir şey yok. Geliştiriciler bu sunucudan kodu çekiyor. Buna da checkout diyoruz. Değişiklikleri yapıp gönderiyor. Bunu da commit diyor diyoruz. Ama dağıtık sistem olarak adlandırdığımız Git mesela ne yapıyor? Kullanıcılar her biri yerel makinalarına bunu indiriyor. Projenin tamamı bütün geliştiricilerde var gibi kabul edebilirsiniz. Branchleriyle birlikte. Yani daha sonra bu branchler konusuna değineceğiz. Tabirler yabancıysa hiç problem değil. Buradan alabildiğinizi alın. İleriki aşamalarda zaten üstüne koyacağız. Projenin tüm birimleriyle birlikte, tüm iç yapısıyla ve eskiye geçmişe dayalı tüm verilerle birlikte lokal makinenizde bulun. Böylece ne oluyor? Sizin merkezi bir yeri bekleme durumunuz ya da merkezi bir sistemin çalışma zorunluluğu olmamış oluyor. Siz kendi lokalinize tüm değişiklikleri takip edebiliyorsunuz, çalışmanızı yapıyorsunuz, işlemlerinizi tamamladıktan sonra gönderiyorsunuz. Bu büyük bir avantaj. Geri kalan maddelerde dediğim gibi arkadaşlar birbirinin aynısı diyebilecek ölçüde farklı cümlelerle kurulmuş halleri diyebiliriz. Özeti bu şekilde yapalım ve devam edelim. Git bize neler sağlıyor? Dağıtık çalışma yapısı, geliştiriciler merkezi bir sunucuya ihtiyaç duymuyor. Haliyle de kendi lokal ortamlarında da çalışabiliyorlar. Tüm değişiklikleri detaylı bir şekilde kaydedip geçmişe dönüş imkanı da sağlamış oluyor. Branch yani dal yönetimi dediğimiz işlemleri çok rahatlıkla gerçekleştirebiliyorsunuz. Takım içinde çalıştığımız için zaten genellikle bize büyük avantajlar sağlamış oluyor. Bunları dediğim gibi hızlıca geçebiliriz. İşte etkin konflikt yönetimi, İlla ki ben bir şey gönderdim, o bir şey gönderdi, İlla ki bir çakışma olacak. Aynı satırda aynı yer değiştirilmiştir. Bunları hızlıca çözme, kontrol etme, birbirinden bağımsız çalışıp bir, bir araya getirme gibi işlemleri kolaylaştırıyor. Tabii ki verimlilik ve hız sağlıyor. Güvenlik olarak da ön plana çıkıyor diğer merkezi versiyon kontrol sistemlerine göre. Değişikliklerimizin her biri commit olarak adlandırdığımız her bir değişiklik için benzersiz hashlerle doğrulanarak güvenli bir şekilde de saklanmış oluyor. Aynı zamanda da yedekleme ve geri dönüş için de bize avantaj sağlıyor. Çünkü her geliştirici de projenin bir kopyası olmuş oluyor. Şimdi GitHub bize ne sağlıyor? GitHub'da arkadaşlar şöyle düşünebiliriz. Bunu kendi şirketiniz içinde bir sunucu da olabilir veya dediğim gibi GitHub gibi remote repo olarak adlandırabileceğimiz bulut tabanlı sistemler de olabilir. Kodlarınızı uzak bir sunucuda tutmaya yarayan sistem aslında GitHub. Kod depolama ve yönetimi sağlıyor. Ekip çalışması ve işbirliğini buradan yönetebiliyorsunuz. Proje yönetimi aynı şekilde buradan yönetilebilmiş oluyor. E, sosyal ağ ve topluluk. Ben mesela bireysel olarak bir proje geliştiriyorumdur. Bunu yayınlayıp diğer geliştiricilerle paylaşabilirim. Bu da sosyal ağ ve topluluk oluşmasını sağlamış oluyor. Yine entegrasyon ve otomasyon konularında bize destek sağlıyor. Özellikle, özellikle GitHub Actions. Yani ben bir uygulamanın publish'ini, işte sunucuya yüklenmesini, bunun derlenmesini vesaire işlemlerini GitHub tarafına da yıkabiliyorum. Bir commit atarım veya işte bir branch'e push attığım zaman mevcut durumunun publish'ini alıp sunucuya gönder gibi işlemleri, bunlara C I C D süreçleri diyoruz. Bunları da bize GitHub Actions sağlıyor. Şimdi gelelim Git kurulumuna. Hızlıca next next deyip kuracağız. Ufak bir noktaya deneyeceğim. Onun haricinde herhangi bir değişiklik yapmayacağız. Şimdi Git'in sitesine girdim. Buradan download kısmında arkadaşlar, hatta şöyle tıklayalım. Şuradan Windows için indir diyorum. Cihazım Windows altmış dört bit. Hızlıca bunu bir indirelim. Dosyayı indirdi. Çalıştıralım. Next diyelim. Tamam, kursun buraya. Burada bakalım herhangi bir değişikliğe gerek var mı? Yok gibi duruyor. Böyle devam edebiliriz. Şuraya arkadaşlar Visual Studio Code yapalım. Default e, bizim editörümüz bu olsun. İşte conflictleri falan çözmek için bunu kullanacağız. Oraya gelince daha net anlayacaksınız. E, normalde Vim editör bir komut satırı aracı arkadaşlar. Bu da kullanılabiliyor ama komut satırıyla uğraşmayacağız. Biz günlük hayatta, şirkette nasıl kullanıyorsak, yani özellikle ben kendi açımdan söylüyorum, sizlere de onu aktarmaya çalışacağım. Bu kadar teferruata kısacası gerek yok. Gelin Visual Studio Code olarak işaretleyip devam edelim. Burada bizim ana branch'imiz master olarak işaretlenecek. Eğer isterseniz master değil de şu isimde bir branch olsun derseniz bunu bildirebilirsiniz. Ama ben olduğu gibi bırakacağım. Master olsun. Burada Varsayılan olarak kalabilir. Aynı şekilde next diyorum. Buraya da next diyelim. Burada da, burada da. Dediğim gibi buralarda değişiklik yapmayacağız. Bu şekilde install diyebiliriz. Kurulum tamamlandı. Şöyle bir C M D yazalım. Bakın git C M D, Git'in kendi komut satırı istemcisi çıktı. Aynı zamanda Windows'ta da var. Gelin biz bir Windows'u çalıştıralım. Şurada git tire v yazarsak kurulup kurulmadığını görebiliriz. Git version iki nokta kırk yedi yazıyor mesela. Siz kurduğunuzda farklı yazabilir. Ama bunu alıyorsanız kurulum işlemi başarıyla tamamlandı demektir. Şimdi GitHub Desktop nedir ona değinelim. Bizim bu işlemleri komut satırında yürüteceğimizi tahmin edebiliyorsunuzdur. Eğer daha önce Git hakkında bir bilgi sahibiyseniz. Aslında ben ağırlıklı olarak GitHub Desktop tarafında göstermek istiyorum. Çünkü komut satırıyla çok işimiz olmuyor. Yani ben bireysel olarak çok zorlanmadığım sürece, yani çözülmesi zor bir konuyu GitHub Desktop'ın arayüzünün bana sağlamadığı bir şey olmadığı sürece işlerimi hep GitHub Desktop'tan yapıyorum. Ha, oldu ki sadece komutla çözülebilecek bir durum olur. GitHub Desktop'ın bana yardım edemediği bir durum olursa o zaman komut satırına dönüyorum. Eğitim boyunca da biraz kod, biraz GitHub Desktop şeklinde paralel olarak ne neye karşılık geliyor bunları sizlere aktarmaya çalışacağım. Açıklamasına bakacak olursak GitHub Desktop, GitHub ile entegrasyonlu bir uygulama. Kullanıcıların Git komutlarını terminal kullanmadan grafiksel bir arayüz üzerinden yönetmelerine olanak tanıyor. İşte kullanıcı dostu bir arayüze sahip, kolay branch yönetimi sağlıyor, commit ve senkronize etme işlemlerinde bize kolaylık sağlıyor. Conflict yönetimini kolaylaştırıyor. Burada editör olarak Visual Studio Code yapmamızın da avantajını göreceksiniz. Onunla birlikte senkron bir şekilde çalıştırabileceğiz. P R dediğimiz pull request'ler oluşturabiliyoruz yine GitHub Desktop uygulamasında. Öteki türlü e, gidip internet sitesinden de bunu yapabilirsiniz tabii ki. Oradan P R oluştur vesaire diye aynı işlemleri yapabileceğiz. E, Code review yapabiliriz tabii ki. Projeleri klonlayıp dosyalarını da kolayca tabii ki buradan görüntüleyip yönetebiliyoruz. Gelin GitHub Desktop'ı indirelim. İndirelim. İndirme işlemini tamamladı arkadaşlar. Hemen çalıştıralım. Şimdi burada bir GitHub hesabı bağlamamızı açmamızı istiyor entegrasyon için. Direkt buradan GitHub sitesine gidip bağlantıyı açabiliriz veya bu adımı geçebiliriz de. Ancak ben gidip açacağım. İşlemi yaptım. Buradan continue diyorum. Giriş işlemini yapınca zaten uygulamayı açın diyor. Hemen buradan bakalım başka. Tamam, doğru. Burayı kapatabiliriz. Şimdi görüldüğü üzere arkadaşlar benim GitHub üzerindeki hesabımla bağlantı sağladığı için kendi repolarımı burada görebiliyorum. Burada gösterilen repo sadece benim tanıtım sayfamla alakalı, karşılama sayfasıyla alakalı bir repo. Bir tane repo var zaten. Şöyle gösterecek olursam buradan repo diyelim. Bir tane zaten repo var. Bunu görüyor yani şu an. Bu şekilde GitHub'ın sitesine gitmeden de repoları yönetebiliyoruz. Burada şimdi arayüze vesaire değinmeyeceğim. Zaten komutları vesaire anlatırken hep GitHub Desktop'ı kullanacağız. O yüzden tek tek arayüzdeki şu menüde şunlar var demenin bir anlamı yok. Uyguladıkça göreceğiz. Bu kurulumu da tamamladığımıza göre bir sonraki dersimizde devam edebiliriz. Görüşmek üzere.